Merhabalar. Hokkaido kabak, kırmızı kuri kabağı ile geldim. Bu ara mevsimi ve bazı büyük marketlerde görebilirsiniz. Bu çorbalık bir kabak. Normalde kabukları sert ama pişince yumuşak oluyor ve kabuklarıyla da çorba yapabiliyorsunuz. Ben daha önce bir tanesini kesmiştim. Çekirdekleri şu şekilde. Baharda kısmetse bunların bir kısmını ekip ben de kabak yetiştireceğim. Bulunca biraz fazlaca aldım. Çünkü çorbasını, tatlısını ve çeşitli bir şeyler yapıp denemek istiyorum. Sizinle de paylaşmak için şimdi birini keseceğim. Biraz kabuğu sert bir kabak. Bakalım becerebilecek miyiz? Bıçağım da keskin ama böyle keserken biraz zorluyor ama normalde pişince yumuşacık oluyor. Evet. İçi şu şekilde. Bayağı çekirdeği çıkıyor. Üretmek için iyi bir şey. Şu etli kısmı. Ben normalde sadece haşlayıp ıslatarak çorbasını yaptım. İçine baharat ve yağ, tuz ilavesiyle gayet güzel oldu. Ama tatlısını da deneyeceğim. Bunu tanıtmak istedim. Birkaç kabaklarım daha var. Birazdan onların da videosunu çekeceğim. Sizlere tanıtacağım. Çünkü böyle değişik şeyleri de bulup yemek bence gayet güzel bir şey. Çünkü hem daha farklı faydalı vitaminlere de ulaşmış oluyoruz. Hem değişik lezzetler yakalamış oluyoruz. Hem de en önemlisi tohumunu alıp yeniden ekebiliyoruz. Evet, Hokkaido kabak, kırmızı kuri kabağı. Bu daha çok Japonya ve Amerika'da çok yetiştirilen bir kabakmış. Ama artık bizim ülkemizde de var. Hatta eken bir sürü insan var. Zamanla yaygınlaşacaktır. Bu şekilde kabağımız. Birazdan başka bir kabakla beraber olacağız. Hoşça kalın. Kesmekte zorlandığım kabuk bakın çatalla ayrılır duruma geldi. Evet, şu şekilde haşlamaya devam ediyorum.